Herkese yeni bir videodan tekrardan selamlar. Berzah ile Tarot yolculuğuna hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi bu videoyu ne zaman izlerseniz aklınızdaki düşündüğünüz kişi sizinle ilgili aynı o durumda olacak diye bir başlık çekmek istedim. Yani ne zaman izlerseniz karşınızdaki insanın da enerjisini buraya yansıtabildiğiniz takdirde net olarak uyumlanacaksınız. Kanalıma abone olan ve olmayan herkesin videolarımın enerjisine dahil olduğunu bilmenizi istiyorum. Hemen şöyle daha önce de kardım destelerimi, biliyorsunuz ki niyet almak çok önemli ama sizlerin enerjileriyle de şöyle bir karıp kartlarımı seçip hemen yorumlamaya başlamak istiyorum. Enerjilerim hala sakin bir şekilde devam ediyor. Eğer fark ettiyseniz herhangi bir agresiflik geliştirmedim hala. Ve bunu bayağı bir zamandır yapıyorum. Bir ay falan oldu ki ben sakin bir enerjiyleyim. Umuyorum bu şekilde devam eder. Öbür türlü çok geriliyorum. Sinirlerim bozuluyor. Dişil enerjim düşüyor. Ne gerek var? Yani hiç gerek yok gerçekten. Benim gibi tatlış bir insanın sinirlenmesine hiç gerek yok. Sonra içime başka bir şey çıkabiliyor. Çünkü hem yay burcuyum hem yükselenim de yay. Artık gerisini siz hesap edin, siz düşünün. Şunu şuraya mı koysak ya? Bunlar burada kalsın. <clears throat> Şöyle bir dizeyim de bir açayım. Nedense böyle içimdeki hissiyat sanki böyle mide ağrısından dolayı bir sıkıntı mı diyeyim, sizde mi var tam olarak bilemiyorum ama şişkinlik mi diyeyim? Hani böyle enerjileri bazen hissediyorum ya, sizlerden akan enerjileri. Şu anda öyle bir dakikadan geçiyorum diyebilirim. Sizden bir enerji yansıyor sanki ya da sağlıkla ilgili bir sıkıntı mı var? Nasıl bir enerji şu anda tırstırdı beni. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Umarım herkes iyidir. Sağlık olsun. Gerisini ben hallederim. Gerekirse kafaya vura vura bir şekilde önce ben demeyi öğreteceğiz. Çünkü mecbur. Yani bunu öğrenmeye mecbursunuz. Önce ben demeye, enerjiyi kesmeye mecbursunuz. Başka bir çareniz yok. En azından bu net bir bilgi. Bu en azından net. Bakalım şimdi benim de enerjimle birleştirerek Kartları bile sanki böyle kararken bir sıkıntı çekiyorum. Halbuki niyet alırken değil ha. Yani niyet alırken aksamamın imkanı yok ama şöyle bazen karşınızda kardığım zaman videonun enerjisini bakın oradan anlayabilirsiniz. Hakikaten böyle duraksayan bir enerji oluyor karıştırırken yani kartları, desteği kararken bile videonun enerjisi yansıyor. Yani bu böyle bir enerji. Hakikaten tarot enerjisi acayip bir şey. Yani tarotun enerjisi diyeyim daha doğrusu. Bu arada enerjiler beklediğim gibi geldi diyebilirim. Yani biraz böyle şaşıracağız gibi geliyor. Bakalım. Yani yaz dönemlerindeyiz. Size karşı nasıl bir enerji çalıştırılıyor ya da an içerisinde gördüğünüz zaman yani karşınızdaki insanın sizi nasıl hissettiğine dair ki düşünceleri, hisleri burada açayım da sonra dert yanayım. <coughs> Peki. Lütfen size gelen bütün bilgilerin en olumluya çevrilmesine niyet ederek alın, kabul edin ki güzel bir enerji ağı oluşturalım ve kim için dinliyorsanız açılım bitinceye kadar lütfen bu kişiyi gözünüzün önünden götürmeyin ki enerjisini güzel bir şekilde buraya çekebilelim. Şimdi izlediğiniz an ilk karşılaştığım enerji şu. Karşınızdaki insanın sizden ayrılınca ya da sizinle konuşmayı kesince belki rahat edeceği bir takım düşünceler var olmuş olabilir ama şu an izlediğiniz şu an karşınızdaki insanın kendini bir boşluk içerisinde hissettiğini ve bir takım insanların gölgesinde kaldığını, bu yüzden aslında yollarını tam olarak kendi istediği için değil de bir takım psikoloji ve insanlar yüzünden kapattığına dair hissiyat geliştirdiğini söyleyebilirim. Sanki burada an içerisinde hayatı sorgulamak, emekleri sorgulamak, belki de ona emek verecek insanı ya da ona emek veren insanı sorgulamak, böyle genel manada bir sorgu aşamasında olduğunu söyleyebilirim. Yani burada demek ki ya üçüncü şahıs engeli olabilir, ya bu anne olur ya da ne bileyim baba olur ya da aranızdaki farklılıkların engelleri bile olabilir. Kültür farklılığı olabilir, medeni durum farklılığı olabilir, birçok farklılık olabilir ve bunların yanında aslında sizinle yaşayamadığı ya da yaşayamayacağına inandığı bir takım duyguların harap olduğuna inanıyor sanki. Bir de şöyle bir şey hissettim. An enerjisinde karşınızdaki insan <clears throat> kendi hayatının enerjisine, kendi enerjisine, kendi kafa yapısına çok bağlı. Yani Kendisiyle ilgili düşünceleri ya da onun fikirleri sanki çok doğru ama artık kimin haklı olup kimin haksız olduğunun bir önemi yok gibi. Burada çok büyük bir <laughs> enerji çalıştı. Bir dakika. Hemen buraya bir müdahale etmek istiyorum. Mesela hangi konu desem, şu kendini atanı mı alsak? Kendini intihar ettirdi kendini. Hemen alalım. Oo. <laughs> İnanamıyorum sayın seyirciler. Bu ne? <laughs> Ya hakikaten üçlü bir şey ya ihanete uğradınız ya da intikam almak istediğiniz bir duygu var ya da karşınızdaki insan çok derin bir ilahi adaleti zaten yaşıyor ve aralıklarla, sıklıklarla ve aralıklarla yaşadığını söyleyebilirim. Çünkü şöyle bir şey var, sanki bağımsızlığına çok düşkün ama aslında bağımsız olamayan bir kişiden bahsediyorum burada. Yani ruhu çok bir yere ya bağımlı hakikaten ya da bağımsız olmak için, bağımsız olma pahasına birine ilgi gösterebileceğine inanan bir insan değilken tam da an içerisinde bağımsızlığın ya da özgürlüğün ya da nasıl diyeyim, kaybetmeye değer olarak görmediği bir takım şeylerin aslında o şekilde olduğuna tam olarak inanmak. Yani aslında oklar çok olumlu yönde size çevrili diyebilir miyiz? Evet. Hakikaten enerji fazlasıyla olumlu geldi. Ama burada sanki karşınızdaki insanın an içerisinde şöyle bir sorgulaması da var. Sizden eski enerjiyi alamıyorsa, eskisi gibi beslemiyorsanız ya da belki de artık çok fazla adım atmıyorsunuz ya da çok enerji çalıştırmıyorsunuz. Enerjiyi mi kestiniz? Kız! Bakın, enerji kesme motivasyonunu benden isteyebilirsiniz. Muhakkak yani enerji kesme motivasyonunu uygulamanızı isterim. Yani şöyle bir duygu var. Sanki sizinle yaşadığı veya belki ilişki yaşamadınız, yaşayacak olduğu ya da yaşamaktan geri durduğu olay sizinle ilgili yaşayacakları ve yaşadıklarına olan ön yargısı ve şu anki durum içerisinde ne kadar ön yargılı olursa aslında o kadar sizinle yaşayacağı zaman dilimlerini kaybedeceğine inanan bir insan var. Bu yüzden an içerisinde ya da çok kısa süreç içerisinde bir takım tilkilikler yaparak ya da nasıl diyeyim sizi harekete geçirme eylemleri belki de uygulayarak bir girişimde bulunmak istediğini söyleyebilirim. An içerisinde, yani ne zaman izliyorsanız o zamana niyet aldığım için ve kendinize özel niyet alıyorsanız özellikle hepiniz aynı şeyi duymayacaksınızdır zaten. Ama burada enerjinin artık böyle kendi içinde bir pişme yolunda olduğunu, yani çünkü hayat akışı içerisinde olması gereken olur. Bir şey olmuyorsa o şeyi çok da zorlamanızın hiçbir manası yok. Sadece kendinizi yormuş olursunuz. O yüzden bırakın karşınızdaki insan sizi şaşırtsın ya da an içerisinde lütfen enerjiyi kesin. Bakın, karmik ilişki yaşadığınızı düşünüyorsanız ya da karma yaşadığınızı düşünüyorsanız, herhangi bir atakök karması yaşadığınıza inanıyorsanız karma şifası için bana ulaşabilirsiniz. Ulaşmak isterseniz de yorumlara bildirebilirsiniz. Muhakkak yardımcı olmayı çok isterim. Çünkü özellikle burada gelen basiretsiz enerjiler artık ya daha çok baskın olarak karşınızdaki insan enerjisindeyim ama sizin enerjinize de baktığım zaman özellikle mide ile ilgili, sırtla ilgili ya da belle ilgili sıkıntı yaşıyorsanız sen de gelmek istedin. Ya da artık bazı konularda kendinizi göstermek istiyorsanız dışa karşı ve sıkıntılı ve gergin ya da nasıl diyeyim hayat akışında böyle artık bazı şeylerin hakikaten değişime uğraması gerektiğini düşünüyorsanız hepiniz için geçerli olmayacaktır ama bu insanlar aranızda bir bağlantı olabilir. Ben zaten her zaman söylüyorum. Yani bu şekilde kolektif, yani çoğunluğa hizmet eden bir açılımda ne zaman verilir, yani şu zaman dilimi bu zaman dilimi verilir, ne de bağlantı verilir. Bu biraz sıkıntılı bir enerji. O yüzden hani az önce bahsettiğim şeyleri yaşıyorsanız çok yüksek ihtimal karşınızdaki insanla bazı şeyleri ortak yaşıyorsunuz. Ama kendine çok bağlı olduğu, yani kendine bu kadar bağlı da görmeseydim keşke karşınızdaki insanı. Ve peki kendine olan bu bağlılığı gördüğümüz gibi ona çok mutluluk getirmiyor mu hakikaten? Yani sadece günlük bir takım ilişkiler ya da onun sadece gününü kurtarabilecek ya da o ayını kurtarabilecek, aslında uğruna mücadele etmesi gereken yolda olmadığını ve sadece boş yaşadığını fark ettiği bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Yine bu beni mutlu etti mi? Evet etti. Yani yaptığı şeyler aslında onu bir noktaya kadar mutlu ediyorken diğer noktada da içinden çıkılmaz bir yola doğru sürüklüyor olabilir. Yani an içerisindeki enerjiden bahsediyorum. Ve şöyle sanki sizi birilerine savunmak mı istiyor ya da ön planda mı tutmak istiyor, artık böyle Birilerine ya da bir şeylere katlanamıyor. Yani konsantrasyonu size ne kadar çok eğilimlendirirse aslında hayatın enerjisi, yani kendine ait olan alanı, kendine ait olan enerjisi onu bir o kadar çekiyor. Bakın burada yine karmik bir enerji çalışıyor olabilir ya da kadersel süreçte çok ciddi bir karmik partnerlik yaşıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi karma şifası için ulaşabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü karşınızdaki insan çoğu konuda çok güçlüyken özellikle erkekse biraz dişil enerjide gördüm. Yani erkek gibi görünüyor olabilir ama ya da siz öyle olabilirsiniz ama enerjiniz çok dişil. Yani kadınsı olabilir ya da pasif olabilir. Hani pasif bir enerjide gördüm. Yani ve şöyle de olabilir, hani eğer bir kadınsa daha erkeksi enerjilere de sahip olabilir. Bu tabii ki de karmik etkilerle yine alakalı mıdır? Evet, onlarla alakalıdır kesinlikle. Hatta çok baskın bir şekilde bir alakası, bir bağlantısı olduğunu söyleyebilirim. <clears throat> Şimdi ortak olan bir düşüncenizden bahsetmek istiyorum. Aslında iki taraf da birbiri varken birbirinden sıkılmak ya da iki tarafın da birbirini yanlış anlaması ya da iki tarafın da ortak noktalarda sıkılması ya da bazı şeylerin olmayacağına inanması. İki tarafın da ortak olan yani şunlardan biri iki tarafın da hem sizin hem karşınızdaki insanın ortak düşüncesi. Yine an içerisinde olan bir şeyden bahsediyorum ama çok net yine şunu söyleyeceğim. Karşınızdaki insan konsantrasyonunu size vermeye çalışırken hayat enerjisi onu biraz çekiyor. Hani bu yaz döneminin ona verdiği arkası kalkıklık da olabilir. Açık tabir kullanmayacağım. Ya da pişmanlıklarını kabul edip empati kuramaması olabilir. Ama şöyle, empati kurabilir mi derseniz bence empati kurabilir. Ama bu yani hepinizin süreçleri farklı. Benim, sizin, onun. Yani herkes süreci o kadar çok farklı ki idrak noktalarımız, yani idrak ettiğimiz nokta ve zaman dilimleri değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden lütfen <laughs> enerjiyi kesin ve her zamanki gibi önce ben deyin. Yani bir konuda elinizden geleni yaptıysanız ve artık hakikaten sesinizi çıkaramayacak noktadaysanız o zaman olmanız gereken yerde kalın. Çünkü hayatta her şey olabilir. Bütün sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Lütfen önce ben.
Şimdi şöyle, aslında burada bir hesap sorma da hissettim. Yine an içerisinde oluşabilecek enerjiler. Belki sizinle ilgili farklı bir haber aldı ya da size farklı bir haber göndermeye çalışıyor ya da sosyal medya üzerinden iletmeye çalışmış olabilir yakın bir zaman dilimi içerisinde. Burada biraz umursamaz tavırlar da dikkatimi çekti aslında. Çünkü ne kadar böyle mutlu olmaya çalışıyorsa bir o kadar içten içe kafasını gerçek sevgiye takmış durumda. Çünkü kendini suçlu hissettiği durumlar da çok fazla. Ya kendini suçlu hissetmek istemiyor. Yani bir takım duygularını riske atmak istemiyor, riske etmek istemiyor. Ya da bağlılıkla ilgili sıkıntılar da yine burada olabilir mi? Tabii ki olabilir. Çünkü neden olmasın, why not? Hemen şuraya konuşmaya başlamadan önce biraz destek almak istiyorum. Allah Allah. Şimdi ben dediğim gibi değil mi? Halbuki ben ilk başta hani başlığımı kodlarken destelerime hiçbir zaman sekmem ama bazı videoların enerjisi böyle boyut atlama derecesinde olunca ister istemez otomatik olarak kartları karıştırınca kartların enerjisine yansıyor mu? Tabii ki yansıyor. Yani biraz da tensel bağlılığın olduğunu hissettim. Yani bu daha baskın bir şekilde size bir istek içinde kalmış olabilir. Ya da izlediğiniz an içerisinde sizi hayal ediyor olabilir. Çünkü burada daha çok olmayan şeyleri düşünmek ve bunların hayalini kurmak aslında enerjisi çok söz konusu. Ve bunları bir türlü düzene oturtamıyor karşınızdaki insan. Yani bir haber var da bu haber gelecek de sanki mıy mıy da mıy mıy gıy gıy da gıy gıy yani. Bu noktayı sevmedim. Çünkü yine an içerisinde hissiyatlarıyla beraber bu hissiyatlarını kapatmak için diğer yüzünü ortaya çıkarıp bastırmaya çalışıyor. Bu kadar çok hani artık şunu kabul edin, herkesin bir karması <laughs> var. Hakikaten. Bir takım şeylerin şifalandırılması gerekiyor. Çünkü sanki kendine özgü değil bazı şeyler de ya da onunla ilgili değil de hakikaten bir kökünden biriyle ilgili ya da nasıl diyeyim, can yakmış olabilir. Belki birilerinin çok canını yakmış olabilir. Birilerini sıkıntıya sokmuş olabilir. Kendinin nasıl bir insan olduğunu çok farkında ve şu anda o yüzden kendi duygularını, düşüncelerini biraz daha düzene oturtup içini rahatlatmaya çalışıyor diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Bu noktayı o yüzden çok fazla sevemedim. Zıkkımın kökü. Dümbük. Dümbüğün evladı.
Ben yine <laughs> bir müddet aradan sonra yine dayanamayıp sinirlendim ya, ama neyse eski halimden çok daha iyiyim bence. <laughs> Yatıp kalkıp şu halime ekstra dua edilmesi gerekiyor. Yani bir de şöyle bir şey var, arasında eğer engel olanlar varsa bu engeli kaldırmakla ilgili çok ciddi kaygı da yaşıyorsunuz ya da karşınızdaki insan da yaşıyor. Çünkü merak ediyor. Belki de engeli kaldırmazsa ya da aranızdaki engellerden dolayı sizden haber alamadığı için aynı düşüncelerin içerisine dibe dibe giderse bu düşünceler, merakının onda çok ciddi derecede kaygı oluşturacağını söyleyebilirim. Ama bu kaygıyı cesaretini toparlayarak ne bileyim engel kaldırmak ya da belki de cesaret edemediği o konuşmayı yapmak, bir adımla gelmek, doğru düzgün belki de insan gibi gelmek ya da bazı şeylere açıklık kavuşturarak gelme düşüncesi ve fikri yine söz konusu ama burada yine derin olarak hissettiğim bir şey. Hakikaten isterseniz bu videoyu bir yıl sonra, 2 yıl sonra izleyin, hiç fark etmez. Zaten izlediğiniz zamana niyet alarak bu videoları çekiyorum. Ama çok ciddi, sancılı bir süreç olduğunu söyleyebilirim karşınızdaki insanın için. Hayatında verdiği bir takım savaşların bittiğini ve onun için bazı doğumların sancılı olduğunu söyleyebilirim. Aynı şey sizin için de geçerli olabilir ama daha baskın bir şekilde karşınızdaki insanda bu enerjiyi hissettim ben. Kendini keşfettiği, hareketlerini, nasıl bir ilişki yaşamak istediğini, yaşayacağı ilişkiye sahip, yani o partnerinin karakteri. Çünkü aslında hakikaten çok derin psikolojik sorunların da devrede olduğunu söyleyebilirim. Belki bazılarını biliyorsunuz, belki bazılarını bilmiyorsunuz ama burada sanki bir takım taşları yerine oturtmak olduğunu söyleyebilirim. Böyle sanki ufak tefek işlerle uğraşıyorken hayatının daha dolu geçebileceğine inanması ya da gerçek dışı ilişkiler yaşamak yerine gerçeklik barındıran ilişkiler yaşaması, yaşamasının ona belki de daha iyi geleceğini hissettiği bir süreçte yine karşınızdaki insan olabilir. Burada ben ya bir flört ya üçüncü bir kişi gördüm, onu söyleyeyim ama burada her şey yolunda mı diye soracak olursanız bana göre hiçbir şey tam değil. Gerçekten blöf. Yani hakikaten özellikle karşınızdaki insanla aranızda bir takım bağlantılar varsa, hani bu karma olur, ikiz alev olur, ruh ikizi olur, ruh eşi olur, hiç fark etmez. Hayatın size bir takım sinyalleri olur ve bu insanlarla beraber çoğu şeyi deneyimlersiniz ki bir daha o şeyleri yapmamak için ya da olmanız gereken insan olmanız için. O yüzden Burada hani karşınızdaki insanın hayatında biri olabilir, birilerinin olduğunu siz biliyor olabilirsiniz. Ya da çok flörtöz bir insan da olabilir hali hazırda ama sanki hayalini kurduğu şeyin peşinden koşmayı istemek burada daha çok var ya. Yani bunu da hissetmek, açılan kartta bir iletişim oldu. Hepiniz adına niyet alıp şöyle bir üstünden <laughs> geçireyim. Hepiniz de niyet alarak. <clears throat> Ya belki iletişim de kuruyor olabilirsiniz. Ama istediğiniz enerjiyi alamıyorsunuzdur ya da bazı şeylerin adı koyulamıyordur. Bu da olabilir. Bu da kuvvetle muhtemel olan bir şey. Yani şöyle, hakikaten korku ve özlem bir arada. Özellikle iletişim kurulursa belki de bu saatten sonra nasıl olabileceğine dair ya da bundan sonra bir takım şeylerin nasıl düzelebileceğine dair ya da o kadar inançsızlık var ki kendi içinde ve bu inancı da yerine oturtmasının takdirini kendisine verdim. Kendisine takdir verdim şu anda yani. Takdir ediyorum onu. Hani olumlu düşünüp, olumsuz düşünüp, baskın olarak olumlu düşünmeye çalışıp ama hiçbir şey yapmayan bu karşınızdaki zıvıdıklardan gerçekten çok sıkıldım ben. <laughs> Ama yapabilecek bir şey yok. Asıl sizin sıkılıp enerjiyi artık kesmiş olmanız gerekiyor. Şu enerji kesme motivasyonunu lütfen benden artık isteyen, istemeyenleriniz varsa isteyin. Şu kedilerin bir aslan oluşunu ben görmek istiyorum artık. Çünkü hakikaten enerjiniz çok yorulduysa ve sıkıldıysa yeter. Hani burada sadece haberlerinizi alın ve gidin. Ama kafanıza çoğu şeyi takıp da canınızı sıkmayın, kendinizi üzmeyin. Çünkü burada sizin de arkanızda bıraktığınız bir takım hayallerinizin intikam isteği de olabilir. Ya da karşınızdaki insanın sizi kandırdığını ya da sizinle alay ettiğini ya da sizi kullandığını düşünüyor olabilirsiniz. Ama böyle bir enerji yok. Yani en azından şöyle söyleyeyim. Sizin açınızdan böyle bir enerjinin olmaması lazım. Tamamen sizin açınızdan sıkıntı geliştirebilecek bir enerji. Yaptı mı? Tamam, yaptı. O zaman eyvallah. Bu kadar. Sinsice haberleri al ve git. Bu videoda eski Berzah'a geri dönüş yapmak istemezdim ama neyse, yine toparlamaya çalışıyorum ki dişil enerjimi bozmayacağım. Sakin enerjilerde kalacağım. Moralimi yüksek tutuyorum ve tekrardan şöyle bir sonlara doğru yaklaşırken bir de konuşturma yapalım istiyorum. Yani biraz konuşturalım istiyorum. Şimdi şöyle, <sighs> Çok stresli bir ilişki yaşamış olabilirsiniz bu insanla ya da hali hazırda bu insanın stresli bir ilişkisi olabilir ya da stresli bir ilişkinin içerisinden stresli durumların böyle bir sanki sağlık sorunlarını yaşıyor diyebilir miyim? Evet, hakikaten yani şu sağlık ya sizde varsa karşınızdaki insanda da şu aşama içerisinde var ya da sadece onun da olabilir. Ya ilk başta hissettiğim enerji tam olarak size ait hissetmiştim ama karşınızdaki insana da ait olabilir bu enerji ve bu bitmesini istediği bir şey ya da sonlanmasını istediği bir duygu da olabilir ve artık sağlık sorunları yaşıyor olabilir bu konuyla ilgili. Ya da geçmişte yaşadığı çok sıkıntılı bir ilişkinin etkisini de belki sizinle ilgili yaşadığı hissiyatlarla, belki sizin ona verdiğiniz güven ya da vereceğinize inandığı o güvenle beraber iyileştirmek istemek, bu acayip duyguların içerisinden kurtulma isteği söz konusu. Yani geçmişe bir psikolojik ve iyi olmayan bir bağlılık gördüm. Yani bu bağlılığın da sanki sürekli böyle insanlara karşı onu sert yapan ya da gerçekleri kabullenmeyen, sürekli ön yargılı olan, böyle illet bir insan haline dönüştürmüş olabilir geçmişi onu. Bu illa biri olmak zorunda değil. Bu tabii ki de bir ilişki de olabilir. Bu aile de olabilir. Pardon, aile bireylerinden biri de olabilir. Ama burada nasıl diyeyim? Sanki kafası başka söylüyor, kalbi başka söylüyor, kendini işin içinden çıkarmaya çalışıyor. Gerçekten bu kadar zıbıdıklık da olamaz ya. Yani hakikaten burada ya <laughs> bitmesini istediği ya da kendini sorumlu ve yük altında hissettiği bu ilişkinin bitmesini istediğini söyleyebilirim ve çevresindeki bir takım insanların da bu konuda onunla belki tartıştığını ya da nasıl diyeyim, hayatında olan insanla tartıştığını ya da ikili ilişkilerinin aslında ilerlemediğini söyleyebilirim. Yani ikili ilişkiler burada bu insanın tarafından ilerlemiyor arkadaş. Belki sizinle de bu yüzden ilerlememiş olabilir. Ya da ufak tefek konuşmalara devam ediyorsunuzdur ama istediğiniz o enerjiyi ve elektriği, o şeyi alamıyorsanız karşınızdaki insanın bıkkınlıkları çok fazla ama en çok kendini düşünmesi de benim şu an zoruma gitti. Çünkü neden önce sizi düşünmesin ki? Yani burada geçmek istediği bir duvar var ama sanki bu duvar onun için hakikaten böyle kırılmaz bir duvar. İçinden gelen hiçbir şeyi tam olarak yapamadığını söyleyebilirim. Hatta bu konuda da çok netim yani. Onu da yine <laughs> söyleyeyim size. Hemen şurada şöyle, ben de nasıl atıyorsam bu kartları bana da helal olsun.
Yakın süreçte, yani şöyle söyleyeyim. 3 ay ve 3 ayın altında olan ayrılıklar için şunu söyleyeceğim. Karşınızdaki insan uzlaşmaya açık olduğunu, açık da olacağını ama sanki şu an olmadığını söylüyor. Ama 2 ay ve altında iletişimi kesenler ya da çok sık çok sık olmayacak şekilde böyle biraz biraz iletişimi kuranlar sanki daha kısa süreçte iletişim kuracaklar gibi, daha çok uzlaşmaya açıkmış gibi, arasında çok fazla konuşmayan ve çok fazla mesafe koyanlar için ise bazı değerlerin kıymetinin anlaşılacağını, hatta anlaşılmış olduğunu da söyleyebilirim. Çünkü karşınızdaki insan şunu, yani şöyle söylüyor: beni beklemeye ihtiyacım var. Ama hayır. Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Sizin kendinize ve size ihtiyacınız var. O yüzden şu süreçte hiç kimsenin enerjinizi sömürmesine lütfen ama lütfen izin vermeyin. Bu arada karşınızdaki insan sizi takip etmek istiyor mu? Büyük bir ihtimalle takip edemiyor ya da takip etmekten çok çekiniyor. Yine an içerisinde. Sizin de bilginiz olan bir takım durumlar olabilir burada. İki tarafında birbirinden içten içe böyle haberdar olduğunu ya da haber almak istediğini söyleyebilirim. Yani iki tarafta da böyle bir şey var ama iki taraf da birbirinin enerjisinden çok çekiniyor gerçekten. Hepinize bol şifalar olsun diyelim mi? Diyelim. Kanalıma abone olan ve olmayan herkesin videolarımın enerjisine dahil olduğunu bilmenizi isterim. Hepinize bol şifalar olsun. Karma şifası için, danışmanlık için, enerji kesme motivasyonu için ulaşmak isterseniz ulaşmak istiyorum diye yorumlara yazabilirsiniz. Muhakkak geri dönüş yapıyorum. Sizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.